Merhaba sevgili I E E E GTÜ ailesi. Ben Gülsu Sarıer, İktisat dördüncü sınıf öğrencisiyim ve bu kulüpteki dördüncü seneme girmiş bulunmaktayım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde girdiğim bu güzel ailede ilk iki senemi İnsan Kaynakları Komitesi'nde aktif bir şekilde üye olarak bitirdim. Geçtiğimiz üçüncü senemde ise üçüncü senemin ilk döneminde Medya ve Tasarım Komitesi'nin aktif bir üyesiydim ve ardından üçüncü senemin bahar döneminde, yani ikinci döneminde İnsan Kaynakları Başkanı oldum. Ve bunlarla beraber bu kulübe girdiğim ilk andan itibaren tasarım ekibinin bir parçasıyım. Bu süreçte başta okulumuzun ve kulübümüzün en prestijli etkinliği olan Bilim ve Teknoloji Günleri'nin sekizinci ve dokuzuncusunda İnsan Kaynakları Zirvesi yirmi bir, yirmi iki, I E E E GTÜ Week yirmi üç gibi organizasyonlarda çeşitli şirketlerle iletişime geçip konuk ve sponsor arayışında ve bunlarla beraber Game and Chat, Kelimelik, Influence Us, ikinci Robotik ve Otomasyon Zirvesi gibi etkinliklerde aktif bir şekilde rol aldım ve bu etkinliklerin afişlerinin çıkmasında da tasarım ekibinin bir parçası olarak yardımcı oldum. Bu üç senemde I E E E GTÜ ailesinin nasıl etkinlikler gerçekleştirdiğini, nasıl etkinlikler gerçekleştiğini ve bu etkinliklerin nasıl kurumsal bir düzenle işlediğini çok güzel bir şekilde öğrenme fırsatım oldu ve bu işleyişlerin nasıl imkanlara yol açtığını da öğrenmiş oldum. Ve bu öğrendiklerimi kulübümle ve komitemle paylaşabilmek adına İnsan Kaynakları Komitesi'ne başkanlık adaylığımı koyduğumu belirtmek isterim. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Seçildiğim takdirde komite ve kulübümüzdeki kaynaşmayı arttırmak amaçlı etkinlikler yapmayı hedefliyorum. Bunlar geçmiş senelerde düzenlediğimiz mikrofon, kelimelik, game and chat ve gelenekselleşmiş olan kahvaltılarımız. Bunların yanı sıra ise komitemize ve kulübümüze daha doğru hedefler gösterebileceğini düşündüğüm C V hazırlama ve mülakat günleri ve komitemizin prestij etkinliği olan İnsan Kaynakları Zirvesi etkinliklerini çıkartmak istiyorum. Son olarak çok sevgili I E E E GTÜ ailesine ve emeğini, desteğini hiçbir zaman benden, bizden esirgemeyen Yönetim Kurulu Başkanım İrem Altun'a, sevgili diğer yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ederim. Umarım beni seçersiniz.